Aronya fidanı severler. Şu anda Caner Bey ve abisi Kadir Bey ile beraberiz. Elmalı bölgesi e, Gölova köyüne e, dikecek olduğumuz aronyaların yüklemelerini gerçekleştiriyoruz. Aronya fidanlarımız soğuk bölgeler için uygun olan bir fidandır. E, Caner Bey, kaç dönümlük bir yere ekeceğiz şimdi bunu Allah nasip ederse?
bir nokta yedi bin yedi yüz metrekare yere iki dönüm arası.
Yaklaşık bin yedi yüz iki bin metre arasında, iki dönüm arasında bir araziye dikeceğiz arkadaşlar. Fidanlarımız e, saksılı vaziyette gelecek size. Çıkarması çok basit. Kökleri buradan çıkmış. Arkadaşlarımıza da zaten gösterdik. Kenarlarını sıkıyoruz. Hemen ters çevirdiğiniz zaman bakın. Gördüğünüz gibi laboratuvar ortamında doku kültüründe üretilmiş olan aronyalarımızı soğuk iklimlerin her yerinde dikebiliriz. Kadir Bey de araştırmış. Sağ olsun. Ee, aronya hakkında bilgileri almış. Getirisinin çok yüksek olduğunu görmüş. Antalya Elmalı bölgesine aronyaları hayırlı uğurlu olsun diyoruz. Türk çiftçisine de tavsiye ediyorsunuz umarım.
Teşekkür ederim. Tabii ki, tabii ki.
Kaptan Tarım'a aronya fidanı ile ilgili sıfır beş otuz iki üç yüz altmış dört çift sıfır yetmiş beş nolu telefondan ulaşıp görmüş olduğunuz aronyalardan sağlıklı bir şekilde alabilirsiniz. Hepinize teşekkür ederiz. Aronya fidanı severler.